İki dakikamız var. Ne dersiniz? Bir haberimiz daha var. Onu da verelim mi Cenk Bey yoksa?
Bu elma bu cevizi yer. O haber
Verelim Cenk Bey. Bu kısa bir e, haberimiz. E, sevgili Ardahan'ın Posof ilçesi Armutveren köyünde yaşlı bir elma ağacının kovuğundan ceviz ağacının büyümesi görenleri şaşırtıyor şeklinde bir haberimiz var. Başlığı ise bu elma bu cevizi yer. İzleyelim.
Bunun işte üzerisi elma ağacı. Elma ağacı bu. Burada ceviz
Duralım. Bu ne ağacı Cenk Bey?
e, ceviz ağacı Erdem Bey.
<laughs> Hayır, elma ağacı arkadaşımız saatlerce söyledi. Dinleyin lütfen. İzleyelim.
var, bitmiş. Üzerinde çok ceviz var. Çocuklarımız yemişler, taşlamışlar, tökülmüşler. Biz de buna işte böyle bir gözle şahit olduk. Böyle büyütüp bakalım ne olacak bunun sonu. Onda büyük bir ceviz işte gördüğün gibi filişledi çıktı. Burada büyüyor böyle. Ben de bunu yaprağı bir
Duralım. Cenk Bey, e, yani nasıl ki kediyle köpeğin dostluğu, efendim ördekle kazın e, onulmaz yakınlığı, ayıyla köpeğin sevgisi falan şeklinde e, olaylar varsa bu da cevizle elmanın aşkı olarak adlandırılabilir mi affedersiniz?
Ayıyla köpeğin sevdası. Ya öyle ya da zaten e, tabiat e, Erdem Bey e, Şiraze'yi dağıttı diyebiliriz, affedersiniz.
Ya da böyle diyoruz. Yok, bence tabiat son derece akıllı çünkü bir ağaçta bir meyve vereceğine e, tek bir ağaçta pek çok meyve vererekten ağaçtan e, kar ediyor Cenk Bey.
Ya da e, bir, bir domates yerine aynı anda beş domates birden veriyor Erdem Bey.
Yerden kazanıyor.
Yani biraz...
İşte yani sonuçta tasarruflu kullanma, yani biliyorsunuz toprak azalıyor ülkemizde ve dünyamızda. Ee, onun için bulunduğumuz toprağı daha verimli, daha e, kanaatli kullanmamız gerektiğini düşünüyor doğamız sanırım.
Evet. Teşekkür ederim. E, Tabiat Ana adına Erdem Bey e, bugün bizlerleydi. Konuşmasını bitirdi. Hepinize bayramın bu son gününden iyi akşamlar sevgili izleyiciler.
Çok mersi.
Haftaya Çomartesi.
Önümüzdeki hafta başka bir bayramda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın sevgili izleyiciler.
Hoşça kalın.